Bu videoda YouTube'da yaş kısıtlaması olan videoları nasıl izleyebileceğini göstereceğim. İşine yararsa abone olmayı ve beğeni bırakmayı düşünebilirsin. Yaş kısıtlamalı videoları izleyebilmek için öncelikle sağ altta senin adının yazdığı yerde görünen profil simgene dokunman gerekiyor. Ardından sağ üstte görünen ayarlar dişli simgesine basmalısın. Sonrasında çıkan ilk seçenek olan genel bölümüne giriyorsun. Burada kısıtlı mod seçeneğinin göründüğünü göreceksin. Bu seçeneğin kapalı olması gerekiyor. Üzerine dokun ve bunun sorunu çözüp çözmediğini kontrol et. Eğer çözmezse, ikinci alternatif olarak buradan Google hesabına giriyorsun, yüklenmesini bekle ve kişisel bilgiler seçeneğine dokun. Üzerine bas ve tam burada görünen doğum tarihini bul. Dokun ve güncel olup olmadığını kontrol et. Güncel değilse, buradan düzenleyip reşit olacak şekilde güncelleyebilirsin. Bundan sonra YouTube, videoları izlemenize izin verecektir.